Şehitlerin omuzlarında.
Yeni yılın ilk günü, ilk sabahı çok tılsımlı bir tarih. Bu tarihte dünyayı bizler uyandıralım diyoruz. Çocuklar ölürken yeni yıla girilmesin diyoruz. Bu düşünceyle tabii ki de bir araya geliş, Filistin'e olan desteğin haykırılması, İsrail'in lanetlenmesi çok anlamlı.
Yeni yılın ilk sabahında on binler İstanbul'da toplanacak. Gazze'deki zulme bir kez daha dur denilecek.
Bir sabah gelecek kardan aydınlık.
Milli İrade Platformu çatısı altında üç yüz sekiz sivil toplum kuruluşu bir araya geldi. Bir Güneş Doğuyor isimli etkinliğin iki bin yirmi beşin ilk sabahında gerçekleştirilmesi kararlaştırıldı. Ayasofya-i Kebir, Sultanahmet, Süleymaniye, Fatih ve Yeni Cami'de kılınacak sabah namazının ardından şehitler için dualar edilecek.
Geçen yıl yaklaşık üç yüz bine yakın vatandaşımız katıldı. Bu yıl çok daha fazlasını bekliyoruz. Artık oradaki durumu anlatacak ne bir kelime, ne de bir görüntü, ne de bir rakam kaldı. Dolayısıyla biz bunu haykırmak için, masumun mazlumun sesi olmak için, garibin gurabanın sesi olmak için ses yükseltiyoruz. bir Ocak'ta Galata'da insanlarımızla bir araya geliyoruz.
bir Ocak sabahı dün Ayasofya, bugün Emevi, yarın Aksa sloganıyla Filistin için toplanılacak. TÜGVA Başkanı İbrahim Beşinci, yediden yetmişe herkesi Filistin'deki İsrail zulmüne karşı durmak için Galata Köprüsü'ne davet etti.
Burada sadece sivil olan vatandaşlarımız katılabiliyor. Sivil vatandaşımızdan kastımız ne? Evet, herkes katılabiliyor ama bütün sıfatları askıya asarak. O, bu, şu demeden, ben, sen demeden bütün farklılıklarımızla, annemizle, babamızla, komşumuzla hep beraber bu etkinliğe, bu eyleme katılıyoruz. Siyasi polemiklerden uzak, kurumlardan uzak, sıfatlardan uzak, uzak bir şekilde katılıyoruz. Çünkü Filistin konusu insani bir meseledir. Ne İslami bir meseledir, ne de bir grubun, ne de bir oluşumun meselesidir. Tamamen insani bir meseledir.
Tekbir!